Emaproduction kanalımızdan herkese merhaba. Bugün yeni bir videoya karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Bugün açılır kapanır otomatik yani kapı yapımını göstereceğim. Evet. Evet. Şunu da kapatayım. Her yerde slime var. Evet. Hadi başlayalım. Şimdi malzemeleri söyleyeyim. Yapışkan piston yani sticky piston, basınç plakası, kızıltaş meşalesi, başka ne vardı? Tabii ki kızıltaş. Herhangi bir blok, bu da gerekecek. Ve şu. Yani kızıltaş yenileyici, bunun adını unuttum. Her neyse. Hemen başlayalım. Şunu yaptıktan sonra. Evet. Ya da şöyle süslü bir cam da alalım. Süslü camlar nerede? Süslü camlar. Ya da boş ver, bunu alalım. Evet. İlk önce kaç blok yüksekliğinde yapacaksanız siz yapın onu. Ben 2 blok yüksekliğinde yapacağım. Açılmasını ve kapanmasını istediğimiz bloğu koyuyoruz. Pardon. Aralıkla koyuyoruz. Şöyle. Pistonları da koyalım. Yani pistonları 4 aralıkla koyuyoruz. Böyle. Sonra yani 4 aralıkla koymayı unutmayın. Sonra buralara birer tane G-mod, Garry's Mod'dan koşmayı unutmuşum. Sonra ya şöyle yaptık mı zaten direkt, evet. Şimdi oldu. Şöyle yapıyoruz. Şöyle. Şuraya kızıltaş meşalesini koyup iki blok da buraya koyduktan sonra tamam. Şimdi devremiz bağlanmış oldu. Bunu yer altına gömmeyeceğim ben şimdi sizin iyi bir şekilde görebilmeniz için şöyle bir devre yapacağım. Şuraya koyalım. Evet, şimdi bunlar açılmış oldu. Bunlar böyle kalacak. Buraya redstone'u bağlayacağız. Ve yalnız bunu yer altında yapmak zorundayız. Ne yazık ki. Evet, böyle yer altına götürüyoruz.
Hayır. Neyse, şöyle götürelim. Hı. Şuradaki pressure plate'lere, yani basınç plakalarına götürüyoruz. Buradan hemen ben açayım yerimi. Evet, açtık. Şunu da açalım. Evet, şöyle şimdiden koyalım bunları. Evet, bunu böyle o basınç plakaların altına götürüyoruz. Mouse'um gıcırtı yapıyor. Umarım sinyal yeter. Evet, bunu da götürelim. Aynı şekilde. Ve bu arada Survivor için bekleyenler varsa Survivor gereğinden birazcık daha gecikecek. Çok özür diliyoruz. Neden gecikecek? Ya şey arıyoruz. Kişileri arıyoruz. Yani Survivor için şey yapacak işte kişileri arıyoruz. O kişiler falan filan, bir de işte falan filan bir sürü şeyler falan filan çıktı bir an sonra. Falan filan ya. Falan filan de. Tamam, ben susuyorum ya. İşte birazcık gecikecek. Diğer pressure plate'lere de yapıyoruz bunu. Dümdüz böyle uzatıyoruz. Ve sanırım devremiz tamam. Bir bakalım. Evet, buna da uzatmışız. Evet. İşte bu kadar. Bunu siz istediğiniz gibi böyle saklarsınız pistonları falan filan. Ben hiç uğraşmayacağım. Yani devre bu kadar. Açmamız gerekirse şuraları açalım şöyle. Ay ne gıcık ya. Mouse'um gıcırt yapıyor. Duyamıyorsunuzdur siz ama böyle çok fena bir gıcırtı. İğrenç. Evet, böyle şu iki pressure plate'in altına böyle götürdüğünüzde şöyle göstereyim. Durdurun videoyu burada. Evet, bu kadarcık. Böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Survivor hakkında konuşuyordum. Hemen birazcık daha konuşayım. İşte Survivor birazcık gecikecek. Niye gecikecek? İşte karakterler derken Survivor'dan işte yani oynayacak kişileri falan filan seçiyorduk. O kişileri seçerken falan filan birazcık sorun oldu. Falan filan işte falan filanla geçti ya. Konuşma falan. Her neyse işte onunla falan filan geçti. Başka falan filan şeyler var. Bir sürü falan filan var. Falan filanlar işte. Falan filanlar bizi çok yoruyor. Ve niye az video geliyor derseniz Ramazan dolayısıyla birazcık falan filanlar var. İşte o falan filanlar yüzünden böyle falan filan oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.